Merhaba, ben Operatör Doktor Tufan Okumuş. Periferik anjiyografi, kol, bacak, şah damarları gibi kalp dışındaki damarların görüntülemesini sağladığımız bir damar değerlendirme yöntemidir. Öncelikle fizik muayene ve ondan sonrasında gerekli ise ultrasonografi yapılarak damar hastalıklarının belirlenmesi sonrası anjiyografi ile damar lezyonlarının tam olarak yeri, yüzdesi, konumu belirlenerek bunun sonucu ile damarlara yapılacak tedavinin değerlendirmesi yapılır. Bu değerlendirme sonucunda operasyon yani ameliyat ile damarın açılması, ek damar eklenmesi gibi yöntemler, anjiyografi ile stent, balon veya aterektomi dediğimiz damar tıraşlama yöntemleri yapılarak damar açılması sağlanabilir. Damar hastalıklarında kol ve bacaklarda soğukluk, morluk, ısı kaybı, güç kaybı, yürüme problemleri gibi semptomlar görülmektedir. Bu tarz şikayetleriniz varsa erken dönemde kalp damar cerrahisi kontrolü yapılması sağlığınız açısından önem arz etmektedir. Herkese sağlıklı günler dileriz.